Reform, yenilik ve toplumun bir adım öne taşınması, var olan değerlerin geleceğe aktarılmasıdır. Ama biz görüyoruz ki gerici zihniyet reform adı altında halen baskılarına, zulümlerine devam ediyor ve devam etmeye de devam ediyor tekrar. Bu devam ediyor sözcüğü çok önemli çünkü orada bizim için. Aleviler bu işin neresinde? Reform demek toplumun renklerinin, donelerinin ortak akıl uygulanarak bir arada tutmak ve herkesin hakkını teslim etmektir. Bakıyoruz ki Aleviler bu işin hiçbir yerinde. Yani yok sayılmaya devam ediyoruz. O yüzden de bu reformun bizi çok da ilgilendirdiğini düşünenlerden değilim. 20 tane avukatımızın gözaltına alınması, reforma hayır diyen, reform derken bizim normal anladığımız reforma değil. Bunların kendi adına ve tek adam rejiminin devamını ilgilendiren bir geleceğin organizesini yapan bir reforma hayır diyenlerin, konuşanların, biz burada yokuz diyenlerin, sizi desteklemeyeceğiz diyenlerin susturulma politikasından başka hiçbir şey değildir. Susacak mıyız? Elbette ki hayır. Saray onlarınsa mahalleler bizimdir. Saray onlarınsa bu halk bizimdir. Saray onlarınsa bin yıllardır hayır diyen yürekler bizimdir. Saray onlarınsa biz mücadeleye, demokrasiye, eşit yurttaşlık hakkımızı alana kadar devam edeceğiz. Çünkü biz Aleviler varız, var olmaya devam edeceğiz. Kendi değerlerimizde hiç kimseye ezdirmeyeceğiz. Bugün burada 93 yılında Sivas'ta katledilen 12 yaşındaki Koray Kaya'mızın, ki hep 12 yaşında kaldı, büyümüyor ölü çocuklar maalesef, katledilen Koray Kaya'mızın heykelinin açılışı için buradayız. Elbette ki gelmezler. Niye gelsinler ki? Çünkü biz unutmadık, unutturmayacağız derken onlar unutturmalarının politikalarını yaptılar. Ve daha yeni yaşından dolayı bilmem ne dedelerini affettiler. Katillerin affedildiği bir ülkede reformun nasıl geçerli olabileceğini doğrultusunda düşünmek gerekir. Soru işaretlerimiz çoktur. Biz buna inanmıyoruz. Ne zamana kadar? Aleviler eşit yurttaş olana kadar. Hangi devlet dairesinde Alevi var? Ben dahil atılacağım korkusuyla emekli olanlardanım. Çünkü sendikaları kurduk, sendikaları o aşamaya getirdik. Emin olun listede adlarımız vardı. Emekli oldum ki başka seçeneğim yoktu. Belki buna tırsmışlık, belki geri adım atmışlık diyebilirsiniz. Ama hayır, asıl olan yaşamak, yaşatmak ve mücadelenin içinde yer almaktır diye düşündüğüm için öyle bir hareket yaptım. Daha sonra Alevi hareketler içinde bu işime devam ettim. Hem 657'liydim, hem sendikalıydım, hem 657'liydim, hem Alevi Bektaşi Federasyonu Genel Sekreteriydim. Niye? İki çocuğu da bu arada çermekeş şekilde büyütmeye çalıştım.
Bir kadınım, feministim aynı zamanda. Niye? Yok sayıldığımız için. Adımız yok. Dikkat edin, konuşmaların içinde sadece bir kadın arkadaşımız vardı. Bu bile bizim bir ayıbımız diye düşünüyorum. Dikkat edin, genel merkezden burada kimse yoktu. Ayıptır, günahtır. Bir yerdeki heykelin yıkıldığı için falanlarla ilişki kurmayın diyenler bugün Koray Kaya'nın heykel açışına gelmiyorlarsa bunu da bir düşünmek gerekir diye düşünüyorum.